Aradığınız kişiye şu an
Ah! Bir kere ihtiyacım olunca yanımda ol ya, bir kere. Anne, ben öğrendim. Biliyorum her şeyi. Sen neden bunu yapıyorsun? Yurdal amcayı, amcamı. Yani ben inanamıyorum. Sen Berk'i nereden buldun? Ne oluyor? Beni niye karıştırdın? Hayır. Olamaz. Daha fazla ne olabilir? Ne? Hayır, bu kadarını yapmış olamazlar. Peki sen bunca sene bunu nasıl sakladın? Bunu bana bile söylemedin. Anne bak, emin misin? Bu cinayetten de beter. Hayır sakın gelme. Delirdim anne. Hayır hayır gelme sakın. Hayır bunu yapma. Anne öldürürler seni. Berk'i, Beliz'i, beni. Hepimizi öldürürler. Bunu yapamazsın. Benim için mi? Anne bak bu böyle olmayacak. Sen eve, otele, her neredeysen, hangi şehirdeysen git bir yere otur ve beni görüntülü ara çünkü ben çıldıracağım artık.
Kusura bakmayın Tülin Hanım, beklettim. Ben işiniz daha uzun sürer zannediyordum.
Naz varken öyle ama Naz yokken alışverişin bile tadı yok. Yurdal bizi bekliyor değil mi?
Ha, evet Tülin Hanım.
Tamam.
Naz kuzum.
Tam zamanında. Ya bu soğanlar pembeleşmiyor. İnternette pembeleşinceye kadar diyor. Kahverengi oluyor bunlar.
Canım kuzum benim ya. Nelerle uğraşıyorsun sen?
Oldu herhalde bunlar ya. Koyuyorum ben domatesleri.
Bak ne diyeceğim. Ben bugün alışverişe çıktım. Efsane parçalar aldım. Görünce bayılacaksın. Yeni sezon bir harika.
Eve gidiyorsun, yatağa seriyorsun, hemen fotoğraflarını yolluyorsun bana.
Ama ben kendime bir şey almadım ki. Yani elim gitmedi. Hepsini sana aldım.
Ya sen bir tanesin. Neler aldın bakayım?
Yo öyle bedava yok. Gelirsin görürsün. Hem sen beni hiç özlemedin mi?
Mümkün mü bir insanın seni özlememesi?
Naz, sen yokken evin tadı tuzu hiçbir şey kalmadı. Çok özledim seni.
Heh, geldiler. Arayacağım ben seni, tamam mı? Öpüyorum, hadi görüşürüz.
Tamam tamam kuzum, çok öpüyorum.
Yemekler bir süre daha berbat olacak. Haberiniz o... Berk?
Yemek meselesini hissettim galiba.
Sen nereden buldun burayı?
Nereye gidiyor? Dışarıda mı buluşacak herifle?
Gördük biz de. Evet, peşinden git. Eğer biriyle buluşursa... Sen yerinde kal Casper. Ben gideceğim.
Abi.
Sen de kal. Ben bir şey olursa ararım seni. Naz'a da haber ver. Geç geleceğiz de. Babamlar da kalsın.
Çok güzelsin Melis.
Bunları geçelim artık ya bu saatten sonra.
Nasıl geçelim be canım? Geçebilsek bunca yıl geçerdik. Nasıl ki ben kaçarken son anda seni arıyorum. Senin de can havliyle ilk sarılacağın kişi benim.
Ne canavli, kimin canavli? Korkması gereken ben değilim, Yurdal Sargun.
Buraya beni kimin gönderdiğini sanıyorsun? Korkma ama sizden bahsetmedim. O kadar hatrın var. Şimdi sen anlat bakalım. Bu Yurdal Bey'le, kasasıyla, Ma ile alıp veremediğiniz nedir?
Sen bilmiyorsun kasada ne olduğunu.
Yani Yurdal Sargun'a ait bir takım deliller, bir şeyler.
Yok. Yurdal Sargun'a ait değil. Onunla alakalı ama Berk ve bana ait.
Umarım bunu izlemene gerek kalmaz. Ama gerek olursa da bir an tereddüt etmeden polise götür.
Bugünkü hasılatın yarısını hesabına yatırdım. Borcumdan düşersin.
Hesabınıza para geldi. 45 lira 50 kuruş.
Abi, bir şey var mı?
Yok. Yok. Biz çok kötü insanlarız Güçlü.
Kim? Biz?
Dünyadaki insanlar.
Ne diyorsun abi?
Dünya çok kötü bir yer Güçlü. Ben, biz. Ama Meryem, o çok başka biri. Çok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.